2 yıllık evlilik boyunca bir varis doğmadı. İkinci yıl dönümünüz için hediyemiz, dedi kayınpeder Ahmet Bey, teatral bir gülümsemeyle Elif'e. Elif zarfı açtığında karşısında bir boşanma dilekçesi buldu. Gözlerini kaldırıp kocasına baktı. Emre başını çevirdi. Ardından kayınvalidesi Ayşe Hanım, genç bir kadını yeni nişanlısı olarak tanıttı. Elif sessizce dilekçeyi imzaladı. O sırada en yakın arkadaşı Zeynep çantasından bir zarf çıkardı. Ahmet Bey'in yüzü bembeyaz kesildi, zarfın içindekileri okuyunca. Ama bu noktaya nasıl gelindiğini anlamak için biraz geriye dönüp hikayeyi anlatmak gerek. Elif, o lanet sim kartı tamamen tesadüfen bulmuştu. Vergi beyannamesi için faturaları ararken Emre'nin adına düzenlenmiş bir Turkcell sözleşmesiyle karşılaştı. Elif'in bilmediği ikinci bir hat. Hava soğuk ve nemliydi, tipik bir İstanbul Şubat'ı. Dışarıda sokak lambaları ıslak siste bulanıklaşırken mutfakta sadece bir abajur yanıyordu. Elif loş ışığı severdi, özellikle evrakları düzenlerken. Masanın üzerine sözleşme, faturalar ve telefon görüşme dökümleri yelpaze gibi yayılmıştı. Kapı girişte tıkırdadı. "Açıklayacak mısın?" Elif gözlerini kaldırıp kocasına baktı. Emre kapı eşiğinde dona kaldı, hala paltosu üstünde, elinde evrak çantası. Bakışları kağıtlara kaydı, yüzü taş gibi sertleşti. "Benim özel evraklarımı mı karıştırdın? Onlar vergi belgelerimizin arasındaydı. Casusluk yapmıyordum, sadece düzenleme yapıyordum." Emre çantayı yere bıraktı. Yavaşça paltosunu çıkardı. Hareketleri ölçülüydü, sanki bu anı prova etmiş gibi. "İşim için. Müdürüm gizli projeler için ayrı bir hat kullanmamı istedi." "Evet, tabii. Müdürün gece yarısı mesaj yazmanı da istemiştir." Emre omzunu silkti, buzdolabına yöneldi, bir soda aldı. Uzun uzun içti, duvara bakarak. "Elif, sende kontrol manyaklığı var. İşte bu güvensizliğin yüzünden sorunlarımız var." Sözler havada asılı kaldı. Elif'in göğsünde bir şeyler sıkıştı. "Ne sorunları Emre, neler oluyor? Her şeyi kendine yoruyorsun. Senin bu şüphelerin beni boğuyor." Anahtarları sehpadan kaptı. "Havaya ihtiyacım var. Evde sorguya çekilmek istemiyorum." Kapı öyle bir çarptı ki, bulaşık kurutucusundaki bardaklar titredi. Elif masada dökümlere bakarak oturmaya devam etti. "Sorunlarımız var." Cümlesi kafasında takılı bir plak gibi dönüyordu. 2 yıllık evlilik ve şimdi Emre'nin sıradan bir musluk arızasından bahseder gibi bahsettiği sorunlar. 2 gün sonra Migros'ta Derya ile karşılaştı. Elif, avokadoların olgunluğunu kontrol ederken yanına bakımlı bir genç kadın yaklaştı. Bej bir palto giymiş, makyaja ihtiyaç duymayan doğal bir güzelliğe sahipti. "Siz Elif olmalısınız. Size çok üzülüyorum." Elif döndü. Kadın suçlu bir ifadeyle bakıyordu. "Tanıyor muyuz? Ben Derya, Emre ile çalışıyorum. O bazen sizden bahsediyor. Yıl dönümünüzden söz etti. Harika bir akşam olacak." Kadının sesindeki ton Elif'in parmaklarını dondurdu. "Evliliğimizi iş yerinde tartışmak çok hoş," dedi Elif alaycı bir tonda. Derya çantasını düzeltti, bakışları kaçamaklaştı.
Aslında evliliğinizi konuşmuyor. Daha kişisel konular. Gitmeliyim. Tanıştığıma memnun oldum. Elif hızla çıkışa yöneldi. Topukları fayanslarda tıkırdadı. Elif elinde avokado, sırtında bir ürpertiyle kala kaldı. Kişisel konular. Bu da neydi şimdi? Pazar günü kayınvalidesinin evindeki akşam yemeği her zamanki gibi planlı bir ritüele dönüştü. İstanbul'un dışındaki villaları rosto kokusu ve çiçekli oda spreyiyle karşıladı. Ayşe Hanım her zamanki gibi kusursuzdu. Şık bir elbise, kuaförden yeni çıkmış saçlar. Masada Emre ve Elif'in dışında Emre'nin abisi Mert, eşiyle ve iki çocuğuyla vardı. Çocuklar salonda koşturup çığlık atıyordu. Mert'in kızı yeni doğum yapmıştı. Ayşe Hanım salata tabağını uzatırken gözlerini Elif'in karnından ayırmıyordu. Torunlar, ne büyük mutluluk. Üçüncü yolda mı? Ahmet Bey, gri şakaklarıyla heybetli bir adam, başını salladı. Başarılı evlilikler genelde ilk yılda çocuk yapar. Bu hem uyumluluğu hem sağlığı gösterir. Elif konuyu villadaki tadilata çevirmeye çalıştı. Ama Ayşe Hanım buldozer gibi torun konusuna geri döndü. Elifçim, bizim yaşımızda artık soyun devamını görmek istiyoruz. Zaman geçiyor. Emre sessizdi, çatalıyla patates püresini karıştırıyordu. Onun sessizliği kelimelerden daha çok yaraladı. Perşembe akşamı annesi aradı. Elif tavada sos karıştırırken telefon masada titreşti. Elifçim, geçen konuşmamızda üzgün gibiydin. İyi uyuyor musun? Her şey yolunda mı? Her şey iyi, anne. Yıl dönümüne hazırlanıyorum, hepsi bu yalan zor çıktı. Telefonda bir sessizlik oldu. Bana her şeyi anlatabilirsin. Gerekirse eve dön, yakında geleceğim. Seni seviyorum, sen mutluluğu hak ediyorsun. Elif telefonu kapattı. Kaynayan sosa uzun uzun baktı. Mutluluğu hak etmek. Ya hak etmiyorsa? Ya sorun kendisindeyse? Üreme kliniği ziyaretini üniversite yıllarından beri en yakın arkadaşı olan Zeynep organize etti. Sabah erkenden geldi, kararlı bir tank gibi. Oturup tahmin yürütmeyi bırak, gidip kontrol olalım, kesin bilgi alalım. Klinik, modern bir sağlık merkezinin 3. katındaydı. Pastel renkli duvarlar, mutlu annelerin olduğu afişler, dezenfektan kokusu hafif bir parfümle bastırılmış. Doktor Şenay Hanım, 50'li yaşlarda bir kadın, anketi dikkatle inceledi. Evde stres var mı Elif? Evliliğinizde mutlu musunuz? Evet. Elif'in sesindeki kararsızlık kendi kulağını tırmaladı. Analiz sonuçları çarşambaya hazır. Sizi ararız. Kayıt masasında Zeynep Elif'in elini sıktı. Perşembeye kadar belki cevabı alırız. Dayan. O akşam Elif, klinikten aldığı broşürleri yatağa serdi. Renkli resimler modern tıbbın mucizelerini vaat ediyordu. Emre, Elif, tüp bebek prosedürlerini okurken odaya girdi. Seçenekler var, tedavi bize çocuk sahibi olma şansı verebilir. Emre kapıda durdu, yüzü ifadesizdi. Belki birlikte çocuk sahibi olmamız kaderde yok. Belki bu evlilik baştan beri bir hataydı. Sözler bir bomba gibi düştü. Elif gözlerini kaldırdı.
Birisi mi var Emre? Sessizlik sonsuzluk gibi uzadı. Emre başını çevirdi. Misafir odasında yatarım. Bana alan lazım Elif. Renkli broşürlerin arasında yatakta otururken içinde bir şeylerin kırıldığını hissetti. Yıl dönümü sabahı şafaktan önce başladı. Elif uyuyamadı, sabaha karşı 3'te pes edip mutfağa gitti. Dışarıda sokak lambası, dantel perdelerde sarı yansımalar bırakıyordu. Rafta düğün fotoğrafları duruyordu. Genç, umut dolu, gülümseyen bir çift. Kahve yaptı, yüzüğünü parmağında çevirdi. Sonra kahvaltıya girişti. Yaban mersinli krep, omlet, taze sıkılmış portakal suyu. Emre saat 8 civarı mutfak kapısında belirdi. Masaya baktı. Yıl dönümümüz kutlu olsun. Evet. 2 yıl Emre masaya geçti, gazetesini açtı. Ne bir öpücük, ne bir sarılma. Sanki bir otelde yabancı biriyle kahvaltı ediyordu. Elif ona kahve koyarken elleri hafifçe titredi. Sessizlik kulaklarını sağır ediyordu. Sadece gazetenin hışırtısı ve çatalın tabağa değme sesi duyuluyordu. Elif bir şeyler söylemeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Belki akşamüstü yumuşar diye düşündü, Emre'nin omleti mekanik bir şekilde çiğnediğini izlerken. Belki anne babasının evindeki akşam yemeğinden gergindir. Ama içinde bir yerde o gün her şeyin değişeceğini biliyordu. Saat 10'a doğru kapı zili çaldı, Elif kahvaltı artıklarını toplarken koridordan sesler geldi. Emre kapıyı açtı, karşısında ailesi duruyordu. Mutlu yıllar. Ahmet Bey beyaz güllerden bir buket uzattı. Sevgili gelinimize, Ayşe Hanım, hediye paketinde bir şarap şişesiyle oğlunun yanından geçti. Sabah uğrayalım, akşam hazırlıklarına yardım edelim dedik. Elif ellerini havluya sildi. Yıl dönümünde kayınvalide ve kayınpederin ziyareti beklenmedikti. Genelde resmi etkinliklere kadar mesafeli dururlardı. Ahmet Bey Elif'i kucakladı, sarılma biraz uzun sürdü. Elifçim, sevgili gelinim, bu akşam özel ve unutulmaz olacak dedi, sesinde teatral bir tınıyla. Elif kucaktan sıyrıldı, gülümsedi. Çiçekler için teşekkürler, çok güzeller. Ayşe Hanım mutfakta bardakları yerleştiriyor, zaten tertemiz tezgahı siliyordu. Bu arada Elifçim, dedi anlamlı bir gülümsemeyle. Bu akşam için mor elbiseyi giy, hani şu yakası kapalı olan. Bu akşam için mükemmel kırmızıyı düşünüyordum. Yok yok, mor tam olur. Bana güven Emre. Oturma odasının kapısında kambur duruyordu. Annesinin sağlık sorusuna mırıldanarak cevap verdi ve çalışma odasına kaçtı. Elif gözleriyle onu takip etti. Kocası idama gider gibi görünüyordu. Öğleden sonra kayınvalide ve kayınpederin evine hazırlıklar için gittiler. Yemek salonu ışıl ışıldı. Kristaller, parlatılmış gümüşler, beyaz güller ve bebek nefesi çiçeklerinden kompozisyonlar. Ayşe Hanım mutfakla salon arasında uçuşuyor, hizmetçilere emirler yağdırıyordu.
"Bugün alışılmadık derecede mutlusunuz," dedi Elif, kayınvalidesinin telaşını izlerken. Ayşe Hanım döndü, gözleri parlıyordu. "Bu akşam özel olacak bir rahatlama." Bekledik de salondan Ahmet Bey'in sesi geldi. 2 yıl bir şeyi değerlendirmek için yeterli bir süre. Bugün gerekli kararlar alınacak. Elif, kayınpederinin sonunda ailesine kabul ettiğini düşündü. Ayşe Hanım'ın tuhaf heyecanı büyük bir davet öncesi gerginlikten olmalıydı. Zeynep saat 4'te geldi, bir fırtına gibi, sırıtarak, gizemli bir ifadeyle. Sürekli çantasına dokunuyordu. Sanki önemli bir şeyin hala orada olduğundan emin olmak ister gibi. "Bu en güzel yıl dönümün olacak," dedi Elif'i sıkıca kucaklayarak. "Sana mükemmel bir hediyem var. Doğru anda hayatını değiştirecek sırrından patlayacak gibisin, bu beni endişelendiriyor," dedi Elif. Zeynep parmağını dudaklarına götürdü. "Güven bana, zamanı gelince herkes senin değerini görecek." O sabahki olayların ardından bu sözler günün ilk umut ışığı gibiydi. Misafirler 7 civarında toplanmaya başladı. Kayınvalide ve kayınpederin evi sesler, kadeh tokuşturmalar ve hafif müzikle doldu. Elif, Ayşe Hanım'ın ısrar ettiği mor elbiseyle tebrikleri kabul ediyordu. Emre'nin kuzeni Mert, genellikle neşeli ve gürültücü, ciddi bir ifadeyle yaklaştı. "Tebrikler Elif, umarım bu akşam hak ettiğini alırsın." Tuhaf bir cümleydi, kulağını tırmaladı. Komşu Fatma teyze, 60'larında, bordo bir takım elbiseyle Elif'in elini tuttu. "Bu akşam çok şıksın, çok sakin. Her zaman gücüne hayran olmuşumdur." Sakin, bu da ne şimdi diye düşündü Elif ama gülümseyip teşekkür etti. Şöminenin yanında Ahmet Bey'in kardeşi Ayla teyze Elif'in ellerini tuttu, gözlerinin içine baktı. "Solgunsun yavrum, bir şey olursa ne zaman istersen ara." Elif gruplara yaklaştıkça sohbetler kesiliyordu. Bakışlar ona kayıyor, acımayla süzülüyordu. Sanki bir yıl dönümünden çok bir cenazeye gelmişlerdi. Herkes senaryoyu biliyor ama ben bilmiyorum diye geçti aklından. Emre barın başında duruyordu, üçüncü viskiyi bitirmiş, dördüncüsüne uzanıyordu. Elif koluna girmeye çalıştığında kendini çekti. "Konuşmamız lazım," dedi Elif, onu mutfağa çekerken. Emre duvara yaslandı, yere bakıyordu. "Cenazeye gider gibi görünüyorsun, yıl dönümümüze değil." Emre suçlu ve mutsuz gözlerle ona baktı. "Elif, şunu bil, bu seninle ilgili değil, kişisel değil." Kapıda Ayşe Hanım belirdi. "Hadi masaya, güvercinler. Herkes bekliyor." Yemek sonsuza dek sürdü. Kaz ciğeri terrine, dana carpaccio, kuzu pirzola derken yemekler değişti. Sohbetler durgundu. Hava, trafik, yeni bir dizi. Kişisel konulara girilmedi. Elif'in midesi her yemek değişiminde daha çok sıkıştı. Tatlı servis edildi. Çikolatalı muz, ahududu sosuyla. Ayşe Hanım ayağa kalktı, kaşığı kadehine vurdu. "Sevgili konuklar, Elif için harika bir sürprizimiz var." Ahmet Bey de kalktı, teatral bir şekilde öksürdü, ceketinin iç cebinden bir zarf çıkardı. "Bayanlar ve baylar, bugün sadece oğlumun ikinci evlilik yıl dönümünü kutlamak için toplanmadık.
Aile hedefleri ve değerleri hakkında konuşmak için buradayız. Hedefler gerçekleşmez, beklentiler karşılanmazsa zor kararlar alınır. Masayı dolaştı, Elif'in arkasında durdu. 2 yıl varis doğmadı, işte yıl dönümü hediyeniz. Zarf masa örtüsünün üzerine kondu. Beyaz, resmi, filigranlı. Aç, Elif, dedi Ayşe Hanım öne eğilerek. Hepimiz tepkini bekliyoruz. Elif'in parmakları titriyordu. Zarfı yırttı, belgeyi çıkardı. Satırlar gözlerinde dans ediyordu ama başlık netti. Nüfus müdürlüğüne boşanma dilekçesi. Emre sonunda sesini çıkardı. Sadece imzan lazım. Ben zaten imzaladım. Bunu herkes için kolay yapalım. Dünya dönmeye başladı. Yüzler bulanıklaştı, sesler boğuklaştı. Elif gözlerini kaldırdı. Emre başını çevirmiş ona bakamıyordu. Yemek salonunun kapısında ayak sesleri duyuldu. Ayşe Hanım bir orkestra şefi gibi ellerini çırptı. İşte ikinci sürpriz. Salona Migros'taki Derya girdi. Bu kez derin dekolteli bordo bir elbise, şık bir saç modeli ve makyajla. Kulaklarında pahalı aile yadigarı küpeler sallanıyordu. Tanış, dedi Ayşe Hanım, kızı bir sergideki eser gibi tanıtarak. Derya Arslan, Emre'nin nişanlısı. Boşanmanızdan hemen sonra evlenecekler. Zaten harika bir restoran seçtim, dekorasyonu muhteşem. Ahmet Bey bir general edasıyla öksürdü. Derya Arslan ailesinden, tekstil imparatorluğu, 3 fabrika ve en önemlisi soyumuzun devamı için çocuk doğurma yeteneğini kanıtladı. Geçen yıl düşük yaptı ama doktorlar tamamen iyileştiğini söylüyor. Elif, Derya'nın kulaklarındaki küpelere baktı. Zümrüt damlalar, Emre'nin babaannesinin torunlarının annesine miras bıraktığı aile yadigarı. Bir ay önce Ayşe Hanım onları kasada saklıyordu. Şimdi bu kızın kulaklarında sallanıyordu. Hiçbir şeyi imzalama. Zeynep'in sesi gürültüyü kesti. Arkadaşı çantasına tutunmuş kapı eşiğinde duruyordu. Ama Elif çoktan altın uçlu ağır kalemi almıştı. Eli kendi kendine hareket etti, kağıdı tırmalayan bir imza attı. Bravo diye bağırdı masanın ucundan biri. Acı diye ekledi sarhoş bir ses ve konuklar kahkahaya boğuldu. Şimdi şampanya zamanı. Ayşe Hanım bir kanarya gibi cıvıldadı. Emreciğim, Dom Perignon'u aç, çifte bayram var. Hem boşanma hem nişan. Madem herkes hediye veriyor, dedi Zeynep, parke zeminde topukları tıkırdayarak öne çıktı. Benim de mutlu aileye bir hediyem var. Ayşe Hanım ekşi bir şey yemiş gibi yüzünü buruşturdu. Canım, jestin dokunaklı ama bu akşam yeterince heyecan yaşadık. Erteleyelim mi? Sanmam. Akşam daha yeni başladı. Zeynep çantasından beyaz bir zarf çıkardı ve Ahmet Bey'in önüne fırlattı. Ahmet Bey dondu.
Burada yeni gelininizle ilgili bazı bilgiler var. Bilge kararınızı etkileyecek türden, okuyun, çekinmeyin. Ahmet Bey, zarfı iğrenç bir şeymiş gibi iki parmağıyla aldı, açtı, göz gezdirdi. Önce kıpkırmızı, sonra bembeyaz oldu. Nedir bu Ahmet? Ayşe Hanım masanın üzerinden uzandı. Söyle, bu tıbbi bir analiz. Ahmet Bey'in sesi çatladı. Elif hamile. Zeynep bir geçit töreni spikeri gibi yüksek sesle konuştu. Bağımsız laboratuvar tarafından onaylandı 48 saat önce. Gelininiz torununuzu ya da torununuzu taşıyor. Tebrikler. Salona ağır bir sessizlik çöktü. Sonra herkes bir anda konuşmaya başladı. Biri iç çekti, biri küfretti, bir kadeh yere düştü. Bu sahte, diye ciyakladı Ayşe Hanım. Olamaz. Olabilir, dedi Zeynep omuz silkerek. Mühür, imza, laboratuvar lisansı. İsterseniz arayın, kontrol edin. Elif ayağa kalktı. Bacakları şaşırtıcı derecede sağlamdı ama içi titriyordu. Tebrikler, Ahmet Bey. Az önce kendi torununuzu herkesin önünde reddettiniz. Bu aile tarihine geçer, Elifçim, bilmiyorduk, dedi Ahmet Bey, ellerini uzatarak. Tabii ki her şeyi düzeltebiliriz. Düzeltebiliriz mi? Elif gülümsedi. 50 tanığın önünde önüme koyduğunuz kağıtları mı geri alacağız? Bu tiyatroyu misafirlerin hafızasından mı sileceğiz? Emre sonunda kendine geldi. Elif, lütfen, belgeleri göndermeyebiliriz. Hemen burada, herkesin önünde yırtalım. Sonra ne olacak Emre? Elif ona döndü. Evliliğimizi bantla mı yapıştıracağız? Derya ile üçümüz mü yaşayacağız? Yoksa o babaannenin küpelerini geri verip sessizce kaybolacak mı? Bu korkunç bir yanlış anlaşılma, dedi Ayşe Hanım. Bilezikleri şıngırdayarak ellerini çırptı. Elifçim, bebeği düşün, ona bir baba, bir aile lazım. Ben tam da onu düşünüyorum, dedi Elif. Çocuğumun daha doğmadan annesiyle birlikte atıldığı bir aileyi tanımasına gerek yok. Büyük annesinden plansız ya da zamansız olduğunu duymasına gerek yok. Sen nasıl cüret edersin, diye patladı Ayşe Hanım. Seni kabul ettik, 2 yıl sabrettik. Sense neydin, kısır çıktın, kusurlu mal, anne. Emre sarsıldı. Ne anne, gerçeği söylüyorum, 2 yıl, hiçbir şey ve şimdi boşanma masadayken birden hamile. Ayşe Hanım, dedi Zeynep öne çıkarak. Bir kelime daha, sizi iftiradan dava ederim, burada 50 tanığım var. Elif döndü ve çıkışa yürüdü. Arkasında gürültü yükseldi. Biri bağırıyor, biri yatıştırmaya çalışıyordu. Kırılan tabaklar çınladı. Elif, Elif, dur! Emre peşinden koştu. Ama Zeynep, Elif'in koluna girmiş, onu salondan çıkarıyordu. Koridorda serin ve sessizdi. Arkana bakma, diye fısıldadı Zeynep. Onlara acı çektiğini gösterme. Çelikten olduğunu düşünsünler. Merdivenlerde Emre yetişti. Elif, lütfen gitme. Her şeyi çözeriz. Elif eşikte döndü. Her şeyi çözdük Emre. Sen o kağıtları imzaladığında, ben de imzamı attığımda, Derya ile mutlu ol.
Ve annene söyle torununu göremeyecek Şubat havası yüzüne çarptı. Soğuk, temiz yemek salonunun boğucu havasını silip attı. Zeynep'in arabasına yürüdüler. Elif içeri otururken Emre'nin merdivenlerden bir şeyler bağırdığını duydu ama kelimeler kaybolmuştu. Araba kapısının çarpması eski hayatını bir boşanmadan daha kesin bir şekilde kesti. Arabada radyo çalıyordu, hafif bir caz, sonbahar ve yağmur hakkında. Pencereden gece sokakları akıyordu, nadir yayalar, parlayan vitrinler. Şehir kendi hayatını yaşıyordu, bir yerlerde bir dünyanın çöktüğünü bilmeden. Ve o an Elif ağlamaya başladı. Gerçekten hıçkırarak, maskarayı yüzüne bulaştırarak. Aylar süren sahte gülümsemeler, çürümüş bir şeyi düzeltme çabaları, mucize umutları, hepsi bu gözyaşlarıyla dışarı aktı. "Böyle iyi," dedi Zeynep sırtını sıvazlayarak. "Hepsinin çıkar. Çok uzun süre içinde tuttun. Tanrım Zeynep, sen beni kurtardın. Sensiz de yapardın. Sen onların düşündüğünden, kendi düşündüğünden çok daha güçlüsün." Elif peçeteyle yüzünü sildi. Arka aynada bulanık ama sakin bir yüz gördü. "Analizi nasıl öğrendin? Klinik sadece beni arayacaktı. Orada bir sınıf arkadaşım çalışıyor. Sonuçları acil kontrol etmesini istedim. Hayat memat meselesi dedim. Bu kadar isabetli olacağını bilmiyordum. Sadece emin olmak istemiştim. Ama kozum az çıktı, eve vardılar. Tanıdık avlu, apartman girişindeki lamba, bir zamanlar Emre ile öpüştükleri bank. Her şey aynıydı ama başka bir hayatta gibi. "Eve," dedi Elif arabadan inerken. "Artık eve gitme vakti." Zeynep çantayı taşımaya yardım etti. Daire karanlık ve sessizdi. Emre tabii ki kutlamada kalmıştı. Elif odaları dolaştı, ışıkları yaktı. Kahvaltı artıklarının durduğu mutfak, klinik broşürlerinin dağıldığı yatak odası, çerçevelerde düğün fotoğraflarıyla oturma odası. Ama burası artık onların evi değil, onun kalesiydi. Çocuğunu büyüteceği yer, yeni bir başlangıç yeri. Zeynep çaydanlığı ocağa koydu, Elif annesini aradı. Dışarıda neredeyse gece yarısıydı ama dairede masa lambasının sıcak ışığı yanıyordu. "Elif, neredeyse 12. Her şey yolunda mı?" Ve o an her şey patladı. Elif her şeyi bir çırpıda anlattı. Sim kartı, Migros'taki Derya'yı, hediyeli akşamı, hamileliği. Kelimeler birbirini kovaladı. Telefonda bir sessizlik oldu, sonra annesi iç çekti. "Kızım benim, hissettim bir şeylerin yanlış olduğunu. Anne yüreği yanılmaz. Anne, hamileyim. Bu harika bir haber sevgilim. Muhteşem bir anne olacaksın biliyorum. Yarın ilk trenle yanındayım. İtiraz etme, geliyorum. Gelmen iyi olacak anne." Zeynep papatya çayı getirdi, Elif'in önüne koydu. "E, nine memnun mu?" dedi Elif telefonu kapatırken. "Yarın sabah ilk trenle geliyor. Doğru karar. Şimdi sana gerçek bir aile lazım. O tavus kuşları değil." Aylar sakin geçti. Karnı yuvarlaklaştı. Toksikoz geçti, yanaklarına renk geldi. Doktor Şenay Hanım'ın muayenesinde doktor gülümsedi. "Hayatınızda ne değişti bilmiyorum Elif ama işe yarıyor. Tansiyon mükemmel, tahliller harika. Resmen parlıyorsunuz."
"Kocamdan boşandım," diye mırıldandı Elif. "Hah!" Doktor güldü. "Bazen en iyi ilaç budur." 7. ayda Zeynep bir parti düzenledi. Amerikan tarzı bebek partisi değil, bizim usul. Börekler, turşular, komşu Fatma teyzeden örgü patikler. "Hadi bebeğin sevgiyle doğması için içelim," dedi Zeynep, naber suyunu kaldırarak, "ve hiçbir cadı kayınvalide ona yaklaşmasın." "Zeynep yapma," dedi Elif utanarak. "Ne yapmayayım? Gerçeği söylüyorum. Bu arada avukat ne diyor?" Avukat, 50 yaşlarında titiz bir kadın, Emre'ye demir gibi bir mektup yazmıştı. Aile kanununa göre hamile bir kadının rızası olmadan koca boşanma davası açamaz. Doğumdan sonraki bir yıl boyunca da kayınvalide ve kayınpederin kağıtları hukuken geçersizdi. "Boşansınlar o kağıtlarla," dedi Zeynep alaycı bir şekilde. "Bu arada duydum, Deryan artık Emre'yle yaşıyormuş, komşu perdeleri astığını görmüş, asabilir," dedi Elif omuz silkerek. "Artık umurumda değil." Ve bu doğruydu. Her geçen gün eski hayat bir gemiden uzaklaşan kıyı gibi geride kalıyordu. Doğum sancıları salı sabahı başladı. Annesi ve Zeynep ellerini bırakmadan hastaneye götürdü. "Nefes al sevgilim, nefes al," diyordu annesi. "Ayşe Hanım'ı hayatından itiyormuş gibi düşün," dedi Zeynep. Elif sancının ortasında kahkaha attı, ebe onlara yan gözle baktı. "Kızlar biraz sakin, doğum bu, bebek şafakta doğdu, ağlayan, pembe, koyu saç tutamlarıyla. Mükemmel," dedi Zeynep maskarayı bulaştırarak ağlarken. "Adı ne olacak?" diye sordu annesi, torununa hayranlıkla bakarak. "Mert." Mertçik Zeynep parladı. "Babamın adına. Artık resmi olarak favori teyzeyim." İlk aylar bebek bezi bulutunda geçti. Komşular hediyelerle boğdu. Biri çorap, biri püre getirdi. Emre'nin ailesinden sessizlik. Ne bir telefon, ne bir haber. "İyi ki de yoklar," dedi annesi, Mertçik'i sallarken. "Onların değerlendirmelerine gerek yok." Bir gün postacı iadeli taahhütlü bir mektup getirdi. Elif açtı. Emre'nin avukatından boşanma ve nafaka meselesini mahkeme dışı çözme önerisi. "Hareketlendiler," dedi Zeynep omzunun üzerinden okuyarak. "Ayşe Hanım, torunu onsuz büyüyor diye uyuyamıyordur." Elif mektubu kenara koydu. Sonra bakardı, vakti olunca. Şimdilik Mertçik uyanmış, ilgi istiyordu. Yıllar hızla geçti, Mert 4 yaşına geldi. Kıvırcık, neşeli, annesinin gülüşü ve kimden geldiği bilinmeyen inatçı bir çeneyle. Evin arkasındaki küçük avluda kelebeklerin peşinde koşuyor, fileyi sallıyordu. Annesi ona bankta masallar okuyordu. Resmi teyze Zeynep yeni kitaplar ve masa oyunları getiriyordu. "Anne, neden Efe'nin babası var da benim yok?" diye sordu bir gün Mert kum havuzunda oynarken. Elif yanına çömeldi. "Sen de anne, nine ve teyze Zeynep var, bu senin ailen. Aileler farklı olur. Büyük, küçük, babalı, babasız. Önemli olan ailede birbirini sevmek. Siz beni seviyor musunuz? Dünyadan da çok." "O zaman tamam," dedi Mert, filozofça bir tavırla ve kumdan kalelere döndü. Akşam, Mert uyuduğunda Elif balkona çıktı. Şehir aşağıda uğulduyor, pencerelerde ışıklar yanıyordu.
Bir yerlerde, o pencerelerden birinde Emre ve Derya yaşıyordu. Belki çocukları vardı. Belki Ayşe Hanım doğru torunlarını büyütüyordu. Ama burada, üçüncü kattaki küçük dairede Elif'in mutluluğu büyüyordu. Kimsenin değerlendirmesi, şartı ya da beklentisi olmadan. Neyi düşünüyorsun? Zeynep yanına geldi, kakao fincanı uzattı. Öylesine. Hayatın ne tuhaf olduğunu, onların zalimliği beni özgür kıldı. O akşam olmasaydı altın bir kafeste yaşayıp dururdum, birilerine yaranmaya çalışarak. En iyi intikam iyi yaşanmış bir hayattır, dedi Zeynep bir alıntı yaparak. Bu arada Mertcik bugün astronot aşçı olmak istediğini söyledi. Uzayda kuzu tandır yapacak. Elif güldü. Onun hayal gücüyle şaşırmam. Balkonda durdular, gece şehrini izleyerek. Aşağıda bir araba geçti, bir köpek havladı, apartman kapısı çarptı. Sıradan bir mahallenin sıradan hayatı. Ama Elif için bu sıcak, gerçek, onun olan bir dünyaydı. Telefon titreşti, anneden mesaj. Yarın sabah 10'da sizdeyim. Mertçik'e yeni bir yapboz ve senin sevdiğin peynirli poğaçalar getiriyorum. İşte bu aile, diye düşündü Elif, karanlıkta gülümseyerek. Bu, anne sevgisinin ve gerçek dostluğun gücüne dair bir hikaye. Eğer kalbinize dokunduysa beğenin ve kanala abone olun. Yorumlara yazın, düşüncelerinizi merak ediyorum. Ve unutmayın, bazen bir şeyin sonu gibi görünen aslında daha güzel bir şeyin başlangıcıdır.